Evet. P ancak ve ancak Q'nun değil önermesi aşağıdaki önermelerden hangisine denk değildir? Ancak ve ancak ya dayla zıttı arkadaşlar, değil mi? P ancak ve ancak'ın kuralı mesela aynılarda doğruydu ya da farklılarda doğruydu. Ancak ve ancak'ın değili o zaman direkt ya da'dır diyebiliriz. Yani o zaman denk olanlardan biri C şıkkıdır. Ya da ancak ve ancak'ın değili arkadaşlar şuna eşittir. P bunlardan birinin değili ya da bunlardan Q'nun değili. Bunlardan herhangi birine denktir. Buna da denktir diyebiliriz. Ya da ancak ve ancakla aynı konumda gibi düşünürsek bunun değili yine bir tanesinin değiline denk olur. Dolayısıyla P'nin değilinin değili P olacak tabii ki. Değilinin değili P olacak. P ya da Q'dur. O zaman bu da C seçeneğiyle aynı oldu. Şimdi acaba D mi E mi diye bakarken şöyle bir şey yapabiliriz. P ancak ve ancak Q'yu ise'ye çevirebiliriz. Değilini alabiliriz. Burada değilini istediği için. P ancak ve ancak Q'yu S'ye nasıl çeviriyorduk? P ise Q ve Q ise P şeklinde yazıyorduk. İseleri de veya'ya çevirelim. P'nin değili ise veya Q ve Q'nun değili veya P. Bunun da değilini istemiş. Değilini istemiş. Alalım değilini. Bunun P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değili. V veya'ya dönüşecek. Q'nun değilinin değili Q ve P'nin değili. Evet, bu şıkkımızda sanırım E şıkkında P ve Q'nun değili, Q ve P'nin değili var. Denktir. O halde D şıkkına denk değildir diyebiliriz arkadaşlar. Hangisi önermedir? Ne demiştik? Emir ve soru cümleleri önerme olmaz. Kapıyı kapat. Emir cümlesi önerme değildir. İki doğal sayı alıp toplayınız. Bu da bir istek cümlesi değil mi? Bu da önerme değildir. 12 sayısı 5 ile bölünür mü? Soru cümlesi önerme değildir. En küçük asal sayı 3'tür. Günaydın bir emir cümlesi gibi. En küçük asal sayı 3'tür. Önermedir arkadaşlar. Bir hüküm bildiriyor. Bileşik önermesinin değilidir demiş. Bunun değilini alalım şimdi. Şöyle. P'nin değilinin değili kendisi, V'nin değili veya Q'nun değili, veya'nın değili V, Q'nun değilinin değili Q olacaktır. Şıklara baktığımız zaman da bu seçeneğe uyan, evet, C seçeneği sanırım bunu veriyor.
Evet, bize bir önerme vermiş. Hangisinin doğruluk değeri 1'dir? O zaman bunların doğruluk değerlerini bulalım. Veya var. Veya'nın sonucu 0 çıktıysa burası 0, burası da 0'dır. Evet, çok güzel. Bu bize yardım eder. İsenin sonucu 0 ise 1 ise 0'dır. Yani P 1'dir, Q 0'dır. Bunları bulduk ve kullanacağız. Buranın sonucu 0 ise burası 1, burası da 0'dır. Q'yu 0 bulmuştuk. R'nin değili 1 ise R'nin kendisi 0'dır. Hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Deneyerek gidelim. P'nin değili 0 olacak. 0 ve 0. Hayır, bu 0'dır. Buna bakalım. P'nin kendisi 1. 1 ise 1. 1 gelecektir. Şuraya 1 yazalım. 1 ancak ve ancak 0. Ancak ve ancak da farklı olduklarında 0 geliyordu. P veya Q 1 veya 0 ve 0. Burası 1 gelirse, gelse bile 1 ve 0, 0 V'yi yuttu maalesef. Şuna bakalım. Ancak ve ancak da 1 ancak ve ancak 0. Farklılarda neydi ancak ve ancak? 0. 0 ise 0. Evet ise de 1 ise 0 dışındaki herkes doğru olduğu için bunun cevabı 1 olacaktır arkadaşlar. Hangisi totolojidir? Totoloji neydi? Doğruluk değeri 1 olan. Değil mi? O halde burada hemen neyi söyleyebiliriz? Ya da da farklılarda 1'di. Bunlar mutlaka birbirinden farklıdır. O halde B şıkkı totolojidir. Elektrik devresine karşılık gelen bileşik önerme. Şimdi biraz hatırlarsak burada şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Paralel bağlı olanları veya bağlacıyla, seri bağlı olanları ve bağlacıyla yazıyorduk. Mesela burada PQR paralel olduğu için bunların arasında veya bağlacı olmalı. Bir de şıklara baktığımızda değillerini kullanmış. Değillerini açık anahtar, kendilerini kapalı anahtar olarak kabul etmiş. O halde şöyle yapalım. PQR'nin paralel olduklarına bakarak oradan devam edelim. Mesela burada PQR'nin arasında B seçeneğinde V var. O halde bunu almamalıyız. PQR'nin arasında burada da mesela S bunlara paralel, şu paranteze paralel. Fakat onu sanki yanlarındaymış gibi almış. Yani PQR bütününe paralel olmalıydı. PQR bütününe paralel olmalıydı. Bakın C seçeneğinde seri gibi yapmış. Akım burada iki kola ayrılmış değil mi paralel? Peki D ve E seçeneklerimiz kaldı. P'nin değili veya Q veya R'nin değili buraya kadar doğru. Fakat veya S'nin değili o da paralel. Burada M'yi ve N'yi paralel gibi yazmış. M ve N burada ne konumunda? Seri bağlı arkadaşlar. O yüzden de D seçeneği değil, E seçeneği olması gerekir sorumuzun cevabı.
Karşıt tersi. Şimdi tersi deyince tek tek değillerini alıyorduk. Karşıt tersi deyince hem yer değiştireceğiz hem de değillerini alacağız. O halde şuradan itibaren düşünürsek R'nin değili, P'nin değili ise Q'nun değili gibi olacak. Hem yer değiştirdim hem de ne yapmış oldum? Değillerini. Peki bakıyorum. Bu seçeneğimde R'nin değili yok. Bu seçeneğimde sadece değillerini, sadece tersini almış. O halde benim bunu çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi R'nin değili iseye dokunmayalım. Burayı önce değilini almadan veya'ya çevirelim. P'nin değilinin değili veya ikinciyi aynen alıyorduk. Doğru mu? Bu şekildeydi. Birincinin değili ise yerine veya ikinci aynen. Evet. Şimdi bu iseyi veya'ya çevirelim. Birincinin değili R. İkinciyi ne yapacağım? Aynen alacağım. Peki burada bir de neyi unuttuk arkadaşlar? İlk başta şu kısmı unuttuk. Veya'ya çevirdikten sonra şurada bir değilim vardı. Evet, bunu veya'ya çevirdikten sonra şurada bir değilim vardı. Onu unuttuk. O halde şöyle yapalım, çevirelim. Yani R'nin değilinin değili R veya ikinciyi de aynen alıyorum. Ne olur o da? Değilinin dağılmış hali şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, D seçeneğimiz. Bir hayvan aslansa dört ayaklıdır. Koşullu önermesinin tersi. Şimdi şöyle düşünelim. Bir hayvan aslan ise dört ayaklıdır. Tersi deyince biz ne yapıyorduk? Tersi deyince değillerini alıyorduk. Bir iseden bölelim. Bir hayvan aslan değilse dört ayaklı değildir. Tek tek değildir. Evet, süper. 4'ten küçük bazı tam sayıların karesi 16'dan büyüktür. Bazı burada bana yardım edecek. Neden? Bazının sembolünü biliyorum. 4'ten küçük bana yardım edecek. Tam sayıların sembolünü biliyorum. Karesi 16'dan büyüktür. Evet. Herleri sildim o zaman. Her olmadı. Bana bazı lazım. O halde şu iki seçeneğime B ve E'ye bakıyorum. 4'ten küçük bazı tam sayılar A. E seçeneğinde 4'ten büyük almış. Karesi 16'dan büyüktür de uydu. O halde doğru cevabım B seçeneğidir arkadaşlar.
X bir tam sayı olmak üzere aşağıdaki açık önermelerden hangisi doğrudur? Her x tam sayı diye soruda söylemiş, tam sayısı için birden çıkardığınız zaman o tam sayıyı karesinden büyük olur diyor. Hadi deneyelim. 5, 1 eksi 5 eksi 4. Peki 5'in karesinden büyük müdür eksi 4? Hayır değil. Bir tane bile olmayan bulduysam o zaman buna ne diyorum arkadaşlar? Sağlamadı. Her tam sayının 1 ile toplamı sıfırdan küçüktür. Hayır, pozitifleri toplayalım. Yine 5 sıfırdan küçük değildir. En az bir tam sayı vardır. Kendisinden karesini çıkarınca sıfıra küçük eşit olan. Tabii ki vardır en az bir tam sayı. Mesela 0 vardır. Kendisine eşit olabilir diyorum. En az bir tam sayı vardır. X bölü x eksi 1, 1 yapan. Var mıdır böyle bir sayı kendisinin bir eksiğine böldüğünüzde 1 gelen? Hayır, hep kendisine bölmeniz gerekir ki 1 bulasınız. Değil mi arkadaşlar? Her tam sayının kübü x küptür. Hayır, burada ne olabilir? Ben bunu 5 alırsam, pozitif alırsam x'i kübü negatif gelecektir. O halde doğru olan açık önermemiz C seçeneğidir. Açık önermesinin doğruluk kümesinin eleman sayısı kaçtır? X, Y birer tam sayı, çarpımları da 10 edecek. Evet, burada tam sayıları deneyeceğim. Kaç tane oluyor? Hemen aklıma 1 ile 10 geliyor. Eksi 1 ile eksi 10 da olabilir. 2 ile 5, 5 ile 2 de olabilir. Eksi 2 ile eksi 5, eksi 5 ile eksi 2. Başka çarpımları o neden? Yer değiştirebilirim yine. 10 ile 1 ya da eksi 10 ile eksi 1. Bakın doğruluk kümesini yazdığım zaman ikililer şeklinde 1, 10, 10, 1. Hani biri x biri y olduğu için farklı durumlar çıktı karşıma. Eksi 1, eksi 10, eksi 10, eksi 1, 2 ile 5, 5 ile 2, eksi 2, eksi 5, eksi 5, eksi 2. Evet, unuttuğum var mı? Şuradan sayayım unuttuğum varsa diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane eleman sayım vardır doğruluk kümesinde. Önermesinin değili. Şimdi herlerin değili en az bazıya dönüşecek, bazılarınki here dönüşecek ve şuradaki hükümler büyüktürle küçük büyük eşitler küçüktüre dönüşecek. Şimdi bakalım. Mesela B seçeneği her'i her olarak almış. Bundan kurtuldum. C'den kurtuldum. Evet, A, D, E'de bazıya dönüşmüş. Bazılar here dönüşmüş mü hepsinde ona bakıyorum. Mesela E seçeneğinde bazıyı here dönüştürmüş.
Burada D seçeneğinde dönüştürmemiş. Bu da gitti. Elimde iki seçeneğim var arkadaşlar. A ve E. Şimdi burada ne yapmalıydım? Büyüktürü küçük eşittire çevirecektim. Ama burası çevirmediği için direkt şudur diyebilirim. Bakın büyük ya da eşitin tersi de değili de küçüktür oluyor. O halde E seçeneği doğru cevabımız. Evet, x artı y küçük eşit 6 açık önermesini sağlayan kaç farklı x, y ikilisi vardır diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eksi 3 ile 6 arasında x'imiz var. Eksi 3 ile 6 arasında y'miz var. X artı y küçük eşit 6 açık önermesini sağlayan kaç farklı x, y ikilisi vardır? Şimdi şöyle düşünelim. Eksi 3 küçük eşit x küçük eşit 6 vermiş bize. Eksi 3 küçük eşit y küçük eşit 6 ve x artı y'nin de bunlar tam sayılar bir de 6'dan küçük eşit olmasını istiyoruz. Şimdi x'e en küçük ne verebilirsiniz? Eksi 3. Peki y'ye neler yazabilirsiniz? Y'ye eksi 3 yazdığınızda 6'dan küçük olur. 0, 1, 2, eksi 2, eksi 1. En son 6 yazdığınızda bile buraya 3 gelecektir ve 6'dan küçük olacaktır. Yani x eksi 3 için y'ye yazabileceğiniz eksi 3 ile 6 da dahil 10 tane değeriniz vardır. Doğru mu? Peki eksi 2 yazalım. Eksi 2 yazdığımızda da yine en fazla 6 yazdığınızı düşünelim. 6'dan küçük geliyor mu? Evet geliyor. O halde eksi 2 için de 10 değerimiz var. Eksi 1 yazdığımızı düşünelim. 6 yazarsak yerine yine 6'dan küçük 10 farklı değer yine gelir. 5 geleceği için. 0 yazdınız. Buraya 6 yazdığınızda 0 için x'e 0 yazdınız. Y'ye 6 yazdığınızda 6'ya eşit gelecektir. 10 farklı değer. Peki 1 yazalım. X'e 1 yazalım şuradan. X'e 1 yazdığımızda y'ye 6 yazarsak sonuç 7 yapar ve 6'dan küçük olmaz. O zaman en fazla 5'e kadar gidebilirim. Yani artık 1 için 9 değerim olacak. O halde bundan sonra 2 yazdığım zaman, x'e 2 yazdığım zaman buraya 6 yazamam 8 yapar. 5 yazamam 7 yapar. O halde bu şekilde bir azalarak 2 için 8 değer, x'e değerler verdikçe 3 için 7 değer. Şuraya yazayım. X'e 4 verdiğinizde 6 değer. X'e 5 verdiğinizde 4 değer. Gerçekten de bakalım x'e 5 verdiğinizde eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 4 değer geliyor değil mi? X'e 6 verdiğinizde verebiliyorum en fazla 6. X'e 6 verdiğimde de 3 değer. Kim onlar da? Eksi 3, eksi 2, eksi 1 şeklinde verebiliyorum. Peki şimdi buradaki sayıları toplayalım. Şurası zaten 40 etti. Şurayı toplayalım. 49, 57, 64, 79 şeklinde bulabiliyorum arkadaşlar. Tekrar toplayalım şurayı. 49, 57, 64. Şurada fazla eksiltme yapmışım arkadaşlar. 6'dan 4'e atlamışım. Orayı düzeltelim. 6, 5, 4 şeklinde gitmeliydim. Hemen düzeltiyorum. Şurası 5, şurası 4. Topladığım zaman 79 tane değer XY ikilisi bulabiliyorum arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Ayşe, Burak, Canan, Emre, Filiz, Çağla isimli 6 öğrencinin üniversite sınav sonuçlarına göre yaptıkları tercih listelerinde tıp, mühendislik, mimarlık, eczacılık, hukuk bölümleri bulunmaktadır. Her öğrenci iki farklı bölüm tercih etmiştir. 4 kişi tıp, 3 kişi mühendislik, 2 kişi mimarlık, 2 kişi eczacılık, 1 kişi hukuk bölümünü tercih etmiştir. Ayşe tıp ve eczacılığı tercih etmiştir. Buna göre verilen bilgilere göre demiş, bilgileri vermiş bize. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini. Evet arkadaşlar, bu soru tam bir bulmaca sorusu. Bunun doğruluk değerlerini yazacağım. Çözümünü size bırakacağım. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0. Bunlara göre çözümünü yorumlayabileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.